7 Şubat 2024. Günlerden çarşamba güzel insanlar, İzmir'de Şahin Tepesi'nden herkese selamlar olsun. Bugün işim gereği erken çıktım. Ve iyi de bir yürüdüm yani. Tabiri caizse 5 kilometre civarında yürüdüm. Daha 4 kilometre falan daha var. Bugün İzmir manzaralı burada. Rüzgar çok. Güzel insanlar. Ama havada karada her şeyde yürümeye çalışıyorum. Yürüyorum. Ve sağlığım da o derece iyi. Gördüğünüz gibi puslu tepeler, İzmir tepelerini görüyorsunuz. Körfezi görüyorsunuz böyle. Puslu bir hava var. Güzel. Yürümeye de elverişli. Bugün de yürüyorum güzel insanlar. İyi de terledim. Şimdi artık bundan sonra rampa aşağı gideceğiz. Daha kolay olacak. Eve doğru şimdi gidiyorum. Bugün erken yürüdüm. Belki öğleden sonra yine bir yürüyüş daha yapabilirim. Çünkü seviyorum bu yürüyüşü. Sağlıklıyım. Sizlere de yürüyüşe davet ediyorum. Evet, İzmir'den, Şahin Tepesi'nden, Körfez manzaralı herkese selam olsun.